Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere kamp malzemeleri içerisindeki bir diğer unsur olan matlardan bahsedeceğim. Elimde 4 adet matım var. Bu matları hangi durumlarda kullanıyorum veya zamanında neyi düşünerek aldım, bunları anlatacağım. Onun dışında da matlarla ilgili genel bilgiler vererek mat seçen veya mat bakan, kamp malzemeleri oluşturmaya çalışan arkadaşlara yardımcı olmayı hedefleyeceğim. Dilerseniz başlayalım hemen. Matlar bildiğiniz üzere genel hatlarıyla ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Köpük matlar ve şişme matlar olmak üzere. Köpük matlar ve şişme matlar da kendi aralarında alt başlıkları da mevcut ancak genel olarak değerlendirdiğimiz zaman köpük matlar ve şişme matlar olarak olmak üzere değerlendirmek mümkün. Onun dışında en büyük sorulardan biri hangisini tercih etmeliyiz? Şişme mat mı, köpük mat mı? Ya aslında bu tercih tamamen kişiye kalmış bir durum. Çünkü şişme matların da köpük matların da birbiriyle farklı avantajları ve dezavantajları mevcut. Ben şimdi sizlere bu şişme matlarla köpük matlar arasındaki avantajları ve dezavantajları anlatacağım ve ben neden köpük matları tercih ediyorum onu söyleyeceğim. Şimdi birincisi şişme matlar bildiğiniz gibi tabii ki de oldukça uyku konforunu çok yukarılara taşıyan ürünler. Köpük matlarla karşılaştırılamayacak seviyede uyku konforunu ileri, ileri taşıyorlar. Ancak bunun beraberinde de bazı sorunlar getiriyorlar. Birincisi ortalama bir köpük mat, ortalama kalitedeki bir köpük mat 300 ile 350-360 gram ayarındayken şişme yataklar ise hani ortalama fiyatlı, ortalama kaliteli şişme matlar ise 600 gram 500 gram arasında ve çoğu zaman 700 gramlara kadar çıkabilen matlar oluyorlar. Ve birçoğunun paket ebatı da çantanın içine koymanız gerektiği için şişme matı, yani dışarı bunlar gibi dışarı takması, bağlaması daha zor oluyor köpük matlara nazaran. Hani düzgün bağlamak açısından, yoksa takmak istediğin zaman takarsın tabii bir şekilde. Çantanın içinde de muazzam bir yer kaybına sebep oluyor dediğim gibi bu sebepten ötürü. Çünkü paket ebatları da çok büyük oluyor. Çünkü yani bir tek benim bildiğim, piyasada bildiğim tek bir şişme mat var. O da hem paket ebatı oldukça küçük olup hem de ağırlığı ortalama bir köpük mattan bile daha az olan, yanlış hatırlamıyorsam 250 gram gibi bir ağırlığı vardı. Hani 300 gram da olabilir ama yani hani bir köpük mat yerine tercih edebileceğiniz diyeyim, hani en azından tek bildiğim mat Thermarest'in X-Lite diye bir modeli. Hani şişme mata verecek 1600 liranız varsa tabii ki de onu tercih edin derim. Ama bunu bir kere, o matı bir kenara koyacak olursak Genel olarak çok daha büyük ağırlıklara ve çok daha büyük yer kaybına sebep oluyor çanta içinde şişme matlar. Bir diğer unsuru ise, bir diğer kötü unsuru ise şişme matlar her ne kadar kalitelisi de olsa, en kalitelisi de olsa, en iyisi de olsa patlama riskiyle sizi karşı karşıya bırakıyor ne yazık ki. Kurduğunuz zemine çok dikkat etmeniz gerekiyor. İyice temizlemiş olmanız gerekiyor. Efendime söyleyeyim, düzgün şişirmeniz gerekiyor. Şişirmek için çoğu modelde şişirmek için yanınızda ayrıca bir aparat taşımanız gerekiyor. Bu da size ekstra ağırlık, ekstra yer kaybı olarak dönüyor. Hani onu geçtim, en sağlıklısı şişme matları normal köpük matların üzerine kurmaktır. Deformasyonunu veya patlamasını engellemek adına hani en önerilen yöntemi odur. Hani hem köpük mat taşıyayım hem şişme mat taşıyayım, daha çok ağırlık, daha çok yer israfı gibi sorunlara yol açabiliyor. Onun dışında da soğuk iklimlerde uyumak için de genelde sanki yerden teması kestiği için şişme matlar daha iyi bir uyku performansı sağlıyormuş gibi, yani soğuk açısından değerlendirmek gerekirse bir algı var. Ancak o algıda da şöyle bir problem var. Alınan şişme matların bir soğuktan koruma değeri var. Yanlış hatırlamıyorsam R değeri denen bir değeri var. Bu değeri de sizin tıpkı uyku tulumlarında olduğu gibi ne kadar soğuk havalarda koruma sağlayabildiğine dair bilgi veriyor. Tabii bu bahsettiğim hani alım gücünün, daha genel alım gücünün sahip olabildiği ortalama mat şeylerde ise, şişme matlarda ise genelde hani baharlık, sonbaharlık iklimlere, hani sonbaharlıkta taş çatlasın diyeyim, iklimlere uygun şişme matlar oluyor. Dolayısıyla soğuk bir havada kamp yapmaya çalıştığınız zaman gece zamanla havanın içindeki hava donarak sizin daha da üşümenize sebep oluyor. Bu yüzden ben köpük matları kendim için, tabii kişisine göre değişir, her zaman daha sağlıklı buluyorum. Evet, paket ebatı büyük ama çantamın dışında taşıyorum. Yani biliyorum çantamın içine alsam daha sağlıklı olur taşımak için ama çantamın dışında taşımayı tercih ediyorum. Çok daha hafif oluyor. Çok daha kullanışlı oluyor. Uyku konforunu da dert edebilen bir insan değil, eden bir insan değilim. Yani ben her yerde uyuyan bir insanım. O yüzden uyku konforu da alamadığım için köpük matlar benim fazlasıyla işimi görüyor. Şimdi elimdeki Matların değerlendirmesine geçeyim. Şimdi birincisi burada çok basit. Hep herkesin kolaylıkla satın alabileceği hasır bir matım var. Evet, köpük değil, hasır bir matım var. Şu şekilde içini de göstereyim. Bildiğiniz hasır bir mat. İncecik. Hiçbir katmanı yok. Oldukça ince bir mat. Dışında da bu şekilde termalmişçesine bir kaplama yapılmış ama pek termal olduğu söylenemez. Çünkü ben bu matı yaz mevsimlerinde hani denize girmeyi planladığım kıyı kesimlere gittiğim zaman yanıma alıyorum. Çünkü birincisi ben genelde matımı çadırdan çıkarmayı pek tercih etmem ama bu matta yapıyorum sadece onu. Matımı hem plaj matı gibi hem de çadırın içinde üzerine yatmak için kullanıyorum. Ve bu termal gibi gözüken kısmının da işe yaramadığını söylememin sebebi de yaz mevsimlerinde ben sıcağı pek tahammül edemeyen bir insan olduğum için böyle yerden serin serin çok güzel bir uyku sağlıyor bana. Böyle yerden serinlik hissini alıyorum. Bana güzel bir uyku sağlıyor. Onun dışında bir diğer matım Decathlon'dan aldığım zamanında ilk kamp yapmaya başladığım zamanında Decathlon'dan aldığım o zaman 10 lira gibi bir fiyata almıştım. Şimdi ne kadar olmuştur bilmiyorum. İnce bir mat. Bunu da yine yaz mevsimlerinde ve böyle sıcak bahar aylarında kıyı kesimlerine değil de daha yüksek kesimlere çıktığım zaman daha hafif, çantamın daha hafif olması için yanıma bunu almayı tercih ediyorum. Çünkü çok soğuktan korumak gibi bir derdim olmadığı için yerle temasımı kesiyor ve işimi görüyor. Onun dışında da şurada bir matım var. Bu matımı da yine bir rulo mat. Bu rulo matı da bir askeri mağazadan almıştım. Bu termal bir mat değil. Süngerin içerisindeki kalın bir sünger hava kabarcıkları sayesinde havayı tutarak bir ısı yalıtımı sağlıyor. Ve ben bu matı bayağı uzun bir süre kullandım. Soğuk mevsimlerde, kış mevsimlerinde. Bu mata göre birazcık daha ağır ve büyük ama ben bunu, hatta çok daha büyüktü bu göründüğünden. Ben bunu birazcık kesip hem eninden hem boyundan kesip kendi boyuma göre, ebatlarıma göre ayarlayıp fazla yük taşımamak için hep o şekilde kullandım. Ve çok da memnunum. Ama bunun benim için bir dezavantajı vardı. Birincisi Rulo matlar her ne kadar sıkı rulo yapsanız da içi her daim boş kalıyor. Hatta kullandığınız rulo mat kalınlaştıkça onu rulo haline getirmesi de gittikçe zorlaşıyor. Bu birinci unsurdu benim için. İkinci unsur ise rulo matları getirdiniz, kurulacaksınız, çadırınızı hazırladınız, matınızı attınız. Hayda, açılmıyor. Bir daha tekrar tersini bük, ondan sonra bir daha aç, olmadı, bir daha bük, tersinden çevir, öteki tarafından bir daha bük, aç. Hep uğraştırıcı bir vakit kaybı. Yani tabii diyebilirsiniz ne kadar vakit kaybı olabilir ama hani ben yaptığım kamp aktivitelerimde en ufak saniyelik işimi bile kolaylaştıracak alternatif çözümlere es geçmiyorum açıkçası. Yani onu geçtim, burada ipleri var. İpleriyle yine toplarken sıkıca toplamaya uğraştın, iplerini bağladın vesaire, bacağına dayadın, sıkıştırdın, bağlamaya uğraştın vesaire. Birazcık külfetli. Yani niye külfetli diyorum? Külfetli dememin sebebi daha az külfetli bir seçeneğinin bulunması. O da burada Nature Hike'ın son aldığım matım olan ve muhtemelen de bir daha mat almamı gerektirmeyecek olan Nature Hike'ın akordeon matını aldım. Bu şekilde akordeon mat bu şekilde açılıyor. İç içe katlamalı bir şekilde. Bir kere açıp atıyorsunuz ve bir daha tersini düzelteyim, düzünü düzelteyim de katlanmasın, bükülmesin derdi olmuyor. Aynı şekilde de şık diye toplanıyor ve mükemmel bir zaman kazandırıyor. Hem kurarken hem toplarken. Onun dışında da kalınlığı vesaire aynı olmasına rağmen aşağı yukarı kabarcıklı yapısı, girintili çıkıntılı yapısını sebebiyle hem köpük mattan daha kalın oluyor. Şöyle yandan baktığınız zaman ve şuna da yandan baktığınız zaman çok daha kalın bir hissiyatı var. Hem uyku konforu çok daha iyi, hem içinde boşluk kalmadan sıfır boşlukla tamamen toplu hale getirebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu ikisi arasında da tercihim çoğu zaman bu oluyor. Artık bundan sonra bunu aldığımdan beri başka bir şey tercih etmiyorum. Bunu tekrar tercih eder miyim bir gün bilemeyeceğim ama şimdilik favorim bu. Bugünkü bölüm için anlatmak istediklerim bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, hatta mümkünse Yorum yazmayı unutmayın. Çünkü matlar gerçekten çok geniş kapsamlı bir konu. Yani sayısız markanın sayısız modelde ürünleri var. Hani benim gözden atladığım kesinlikle vardır. İlla ki vardır. Yani ben çok araştırıyorum, çok bakıyorum bir şey almadan önce. İncine cincine bakıyorum. İlla ki atladığım bir şeyler vardır. O yüzden bilgi sahibi olan, yani şu da vardı, bu da vardı diye söylemek isteyen arkadaşlar lütfen çekinmesinler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde de yazlık kıyafetler konusuna değineceğim. Kamp aktivitelerinde kullanılması gereken. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hoşça kalın.